Volkan'ım, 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 Volkan'ım şimdi konuşma. Atarlar seni içeriye, dönem faul dönemi. Ya bırak, bırak. Sen bilmez misin ki devrimciler korkmaz? Sen bunu bilmez misin, devrimciler korkmaz? Deniz gezmiş gibi sehpasına tekne kuranlardanız. Nazım Hikmet horoz bile kesme, horoz bile kesmemiş, on üç sene yatmış Nazım Hikmet'in torunları. Ne oldu içeri atmakla? Etek tıraşı yaptınız Nazım'ı. Başka ne oldu? Dolayısıyla sevgilim sen kalbini dalgalandırma. Sen beni sevmeye devam et. Kaldır öpülesi alnını. Türkiye'nin bayrağı kadar güzel ve asil kadınım. Sen beni sevmeye devam et. Volkan'ım, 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 Volkan'ım şimdi konuşma. Atarlar seni içeriye, dönem faul dönemi. Ya bırak, bırak. Sen bilmez misin ki devrimciler korkmaz? Sen bunu bilmez misin, devrimciler korkmaz? Deniz gezmiş gibi sehpasına tekne kuranlardanız. Nazım Hikmet horoz bile kesme, horoz bile kesmemiş, on üç sene yatmış Nazım Hikmet'in torunları. Ne oldu içeri atmakla? Etek tıraşı yaptınız Nazım'ı. Başka ne oldu? Dolayısıyla sevgilim sen kalbini dalgalandırma. Sen beni sevmeye devam et. Kaldır öpülesi alnını. Türkiye'nin bayrağı kadar güzel ve asil kadınım. Sen beni sevmeye devam et.